Doğum günün kutlu olsun. Gözyaşın sevinçler olsun. Mutluluklar senin olsun yar. Gözyaşların ömre bedel. Seviyorum seni ben.
Ya Seda!
Seni çıldırtacağım. Doğum günde terlik geliyor Allah. Gel şaka yaptım aşkım. Doğum günün kutlu olsun.
Topla orayı. üç, üç saniye var. bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Topla.
Mutluluklar senin. Mutluluklar. Ah, mutluluklar senin olsun yar. Happy birthday to you. Aman happy birthday.